Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum ve geometri dersimin 4. günündeyiz. Bu derste ne yapacağız? 9 ve 10. adımlarda. Aslında ikizkenar üçgene bir giriş yapmıyoruz. Onu ayrıca inceleyeceğiz seninle birlikte konu olarak ama bizim karşımıza üçgende açı sorularında da ikizkenar üçgenle ilgili, dik üçgenle ilgili bazı soru tipleri çıkıyor. Dolayısıyla bir kuple böyle bahsedeceğiz. Senin karşına açılarda ikizkenar üçgenler nasıl çıkacak? İşte onlardan bahsedeceğiz ve bugün seninle yapacağımız bu konuyla ilgili iki tane dersimiz var. Hazırsan ben hemen ilk dersime başlıyorum. İkizkenar üçgende öncelikle ben ne biliyorum? İki kenar birbirine eşit. Şimdi burada A ve E benim tepe açılarım. Hemen burada bu ikisi tepe açım ya. İkizkenar üçgende taban açıların birbirine eşit olduğunu biliyorum. Ne yapacaksın o zaman bir açı sorusuna? Sen ressam değilsin ki. Buradaki eşitlikleri böyle resmederek göstermek hiçbir işine yaramayacak. Onu matematiğe dolayısıyla denkleme dökebilmek için hemen kodlamalar yapman gerekecek. Yani gördüğün anda hiç affetme. Hemen taban açılarının tık tık eşit olduğunu söyle. Şimdi eğer bunları sana vermediyse ya da ondan önce şundan bahsedeyim. Bazı ikizkenar üçgenler var ki karşımıza çokça çıkar. Dolayısıyla bunları bilsek güzel olur. Mesela tepe açısı 20 olduğunda tabanlara 180'den çıkar 2'ye böl, işlem hatası riskin artabilir. Bu sayılara aşina olursan işin çok daha kolay olur. Tak tak 80 80'i yazarım. Tepe 30 olduğu zaman geriye kalanlar 75 75 taban açılarım. 40 sa geriye kalanlar ne olacak? 70 70. İşte bunlar karşıma çokça çıkacak. Veya böyle ikizkenar üçgende baktın gördün oradaki açıları kodlaman gerekiyor ya. Ben şundan yanayım. Eğer ikizkenar bir üçgenim varsa ve ben bunun 3 açısını kodlamam gerekirse tepeye 2x dediğim anda arta kalanlar 180 eksi 2x olur. 2'ye böldüğümde 90 eksi x 90 eksi x gibi açılarım gelmiş olur. İşte bu da böyle rasyonellerle kötü kötü sayılarla uğraşmadan soruları yapmana da sebebiyet verir. Sadece şu an ikizkenar üçgenin taban açıları aynıdır mantığını kullanarak çözeceğim açı sorularım var. Geçtim birinci kılavuz soruma. Burada elimde bir ikizkenar üçgen var ya. Lütfen bizim amacımız en pratik, en az işlemle soruları çözmek olsun. Çünkü ne kadar çok işlem yaparsan işlem hatası riskin o kadar artar. Dolayısıyla hiç buna böyle prim vermeye gerek yok. Yani böyle bir soru gördüğünde sakın ha gelip de işte ben buralara x'i soru kullanmış y y diyeyim, böyle yapma. Bilinmeyeni çoğaltma. Hemen ben ilk derslerde sana ne demiştim? İki iç açı görüyorsan ve üçüncünün dışı çizilmişse lütfen iki iç topla çık dışarı. İki içi topladım, üçüncünün dışına çıktım. Hemen bu ikisinin toplamı 30 artı x'imi buraya yazdım. Aynı şekilde ikizkenar olduğu için ben buranın da 30 artı x olduğunu biliyorum dedim. Şimdi kal geldi. Artık AD ile AC'nin eşit olduğu zaten soruda verilmiş. Aynı zamanda AB ile BC'nin eşit olduğunu biliyorum ya. Hemen sana kıstadan ise bir şey daha söyleyeceğim. Ben bunlara hemen böyle işaretler koyayım. Sakın ha eğer bir geometri sorusunda kenar bölünmüşse yanlışlıkla eskaza o an yapamayabilirsin. Ya da işte o an aklın başka bir yere gidebilir ve AB ile BD'nin eşit olduğunu düşünebilirsin. Bu hataları yapmaman için işte bu şifrelemeleri de uyarsan kesinlikle gözden hiçbir şey kaçmayacaktır.
Baktım buradaki BC kenarı bölünmüş bir kenar ya. Hiçbir şekilde ben onu öyle göstermeyeceğim. Şöyle dıştan eşitliğimi göstereceğim. Bunu gösterdiğim anda ikizkenar üçgenim var. Açı sorum var. Taban açılarının eşit olduğunu biliyorum. O zaman burası 30 artı x'e, buranın da 30 artı x olduğunu biliyorsam 30'u yanıysa yamacına kaldı x dedim. Al şimdi bu üçgende 1, 2, 3 açıyı da elde ettin. Hemen toplamlarına bakarsam 3x artı 60. İşte ben bunun 180 olduğunu biliyorum. Yani bu durumda 3x'in 120, x'in de 40 derece olduğunu kolaylıkla bulmuş olurum. Dediğim gibi bunlar aslında formül mü? Hayır değil. Bunlar bakış açıları aslında. Yani sen olaya doğru şekilde baktığında geometride inan bana yapamayacağın hiçbir soru yok. Geçtim ikinci soruya, klasik katlama sorularımızdan. Hep söyleyeceğim bunu sana. Katlı sorularda katlı resimle açık resmi bir arada gör. Al gülüm ver gülüm. Verilen bütün bilgileri katlıdan açığa kesinlikle geçirmem lazım. Şimdi elimde bir tane ABC üçgeni var. Bir yüzü turuncu, bir yüzü mavi. Biz bunu AD boyunca katlıyoruz ve B noktası şekil 2'deki B üssü noktasına geliyor. Durdum bir orada. Hemen ne yapıyorum? O resmimi katladıysa ben o resmi tekrar geri açıyorum. Şimdi öncelikle ben burada ne biliyorum? Bak burası x. Onu katladığında tak aldım verdim. Buranın da x olduğunu bildim. Şimdi buranın 75 olduğunu vermiş. O zaman katladığımda buranın da 75 olduğunu bilirim. Başka bir açı vermediği için artık burada bunu bıraktım. Hatta direkt olarak ben buranın da 30 olduğunu söyleyebilirim dedim. Şimdi kaldım ya, soruya bakarsam BD ile yani buradaki uzunluğum ile B üssü C aynıymış. Bu aynıymış. Pardon da biri Anya'da biri Konya'da. Hemen ne yapıyorum? Üstteki veriden alta geçiyorum. Yani BD dediğim aslında burasıydı. Biz katladığımızda al gülüm ver gülüm yapacaktık. BD'yi aldım. D üssü B'ye gelecek ya. Bu sefer açıları vermiştim. Uzunluğa geçti sıra. Hemen buraya da tık tık eşitliğimi koyarsam. Bak şu an burada gizli bir ikizkenar üçgen elde etmiş oldum. O zaman tak diye buranın da 30 olduğunu biliyorum. İki iç gördüm. Çıkarım dışarı. İkisinin toplamı buraya eşit olacak. Bak şimdi buradaki iç açılar toplamı belli oldu. Yani x artı 135 derece eşittir 180 dersem buradan aradığım x'in 45 derece olduğunu buldum. Ve geçiyorum antrenman testine. Buradaki bazı soruları ben senin için seçtim. Kalanları da sana ödev olarak bıraktım. Hadi bakalım benim seçtiğim sorulara başlayalım. Şimdi elimde ikizkenar üçgenler varsa A, tepe X. Sakın ha önce öğrenci kafasıyla yapılacak yanlışlıklar. Yanlış mı? Hayır. Ama ne kadar çok işlem yapacağını var ya düşünemezsin. O işlemlerin arasında kaybolursam kafam yanar. Dolayısıyla hiç bunlara böyle mail vermeye gerek yok. Mesela tepeyi X'te de ben bunlara işte bir şeyler bir şeyler desem. Sakın ola bunlarla uğraşma. Ben direkt olarak burada hemen ne tavsiye ediyorum sana? İki iç var. Hemen dışarı çıkan bir açı görüyorsan direkt olarak bunlardan git. Yani bak iki iç, bunların eşit olduğunu biliyorum. Bu da onun dışı, dışarı çıkacağım. Evet ben buraya A dersem, buraya da A dersem ikisini topladığımda bu olur 2A. Şimdi yukarıya çıktığımda yine ikizkenar bir üçgenim var elimde. Dolayısıyla ben buranın da 2A olduğunu biliyorum dedim. O zaman buradaki ABD Üçgende bak rasyonel sayılar, kesirler, küsürler hiçbir şey gelmedi elime. Mis gibi tam sayılı ifadelerle uğraşmış oluyorum. Topladığımda 4A artı x'in 180 olduğunu bilirim. X'i bulmak için demek ki benim A'ya ihtiyacım var. Bir tane daha verim varmış ki o da ABC'nin 108 olduğu. Ki ABC derken ben zaten oraya 3A demiş oldum. Yani burayı 3'e böldüğümde al sana A'nın 36 olduğunu bilirim. Şimdi A'yı bulduğuma göre geldim yerine koydum. 144 artı x bana 180'i verecekmiş. Buradan aradığım x'in de şak diye 36'ya eşit olduğunu buldum. Gördün mü? Yok yukarısı x. A tabanlara geçtim. 90 eksi x bölü 2. Düşünsene, hatta sileceğim ve göstereceğim. Kabusum olur gerçekten bu işlemleri yapmak. Tepe x ise geriye kaldı 180 eksi x. 2'ye böldüm. 90 eksi x bölü 2, 90 eksi x bölü 2. A burayı bulurum. 90 artı x bölü 2. Bunu 180'den çıkarırım, 2'ye bölerim. Olmaz. Böyle soru çözülmez. Bizim amacımız yani gelip en pratik şekilde en az işlemle ve en hata riskinin az olduğu işlemle o soruyu çözebilmek ki işte geometride kesinlikle sorularımızı fullleyelim. Dolayısıyla dediğim gibi bunlar formül mü? Hayır değil. Farklı farklı o kadar işlemin içinde boğulup çözebilirsin ama hayır, bunu yapmamamız lazım. Mesela burada da elimde ikizkenar üçgenlerim var ya, bana BAC açısının 80 olduğunu vermiş ve x'i soruyor. Hemen geldim, ikizkenar üçgenlerim var. O zaman ben dedim buradaki taban açılarımı bir güzel kodlarım. 1. Bunların eşit olduğunu biliyorum. X yasaklı, soru x'i kullanmış. Geldim buraya AA dedim. Geldim buraya BB dedim. Öncelikle elimdeki veriye bakıyorum. Netlik nerede burada? X'i de içine katarsan. Bak sen bu toplamın yani ABX toplamının kaç derece olduğunu biliyorsun? 180. Pardon da x'i bulmak için öncelikle A artı B toplamına ihtiyacım var. Şimdi bundan sonra gel bakar mısın şuradaki açılarına? Ya da hiç iç açılardan gitmeden dıştan gitsek sanki çok daha güzel olur. Burada içten de gidebilirim. 180 eksi 2A derim. 180 eksi 2B derim. ABC'nin iç açılar toplamı 180 der. Olayı çözerim. Ama dediğim gibi en pratik, en az işlemle bizim amacımız soruları çözmek. Şimdi 2 iç var. Üçüncünün dışına çıktım bu 2A. 2 iç var. Üçüncü açım bu. Dışına çıktım 2B. Bunun da dışını zaten hesaplayabilirim 100. Ve ben ne biliyorum? Üçgende de, dörtgende de, bingende de, yüzgende de. Hepsinde dış açılarımın toplamının 360 derece olduğunu. O zaman geldim buraya 100 dedim. Artı 2A'm var. Artı 2B'm var. İşte ben buranın 360 olduğunu biliyorsam burası oldu 260. Yani bu durumda A artı B oldu 130. Gel buraya, burası 130'muş. O zaman aradığım X değeri de tak diye 50'ye eşit gelmiş gördüğün gibi. Bu kadar basit. Şimdi hemen ne dedik seninle? Yeni nesil sorularla muhakkak bunları taçlandıracağız. Esma makas yardımıyla elindeki kağıttan şekil 1'deki gibi eş ikizkenar üçgen şeklinde 9 tane kağıt kesiyor ve bunları birleştirerek şekil 2'deki rüzgar gülünü yapıyor. Şimdi ben burada bakar mısın şuradaki üçgenlerin sen nelerini birleştirerek rüzgar gülünün yapıldığını görüyorsun. Buradaki taban açılarını. Önce bunları kodlayarak başladım. XX dediğimde bunların her biri ne olacak? XXX. Kaç tane vardı? 9 tane. Dolayısıyla benim elimdeki net verine 9x. Burada bir tam açı yaptı. Dolayısıyla 360 dereceye eşit oldu dedim. O zaman x'in 40 derece olduğunu biliyorum. Şimdi ikizkenar üçgenimin taban açısını eyvallah Buldum. Sorunun benden istediği ABC açısıymış. Yani tepe açısı. Bu 40 bu 40 ise etti 80. Dolayısıyla üçüncü açıma da kaldı 100 derece dedim. Lütfen burada ne yaptıysak aynı teknikleri kullanarak eksik sorularını yap. Daha sonra biliyorsun uygulama testinde böyle çıtaları yükselteceğiz, gideceğiz. Şimdi sadece açılarla ilgili kısmını ikizkenar üçgeni yaptık. Ama bir de bazı özellikleri var ki yaki diyeceğim işte ona. Onu da ikinci dersimde sana AS'de anlatacağım. O zaman ikinci derste görüşmek üzere. Hoş kal.